Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz gün bir açıklaması oldu Hatay'da. Merkezi yönetimle yerel yönetim birlikte olmazsa hizmet gelmez. Hatay'a
Buna cevap veririm çünkü bu başka bir vicdansızlık. Buna bir şey söylemek gerekiyor. Sıcak siyasi tartışmaların içine girmek istemem ama 6 Şubat'ta deprem oldu. 10 ilimiz, 11 ilimiz etkilendi. 10 ilimizde can kayıpları oldu ve hepimizin yüreği hala yanıyor. 6 Şubat günü de hep birlikte deprem bölgesinde olacağız. Bu meseleyi siyasete alet etmek istemem. Bundan da hep özenle uzak durdum. Ancak Recep Tayyip Erdoğan'ın efendim genel iktidarla yerel iktidar birlikte olmazsa, el ele vermezse hizmet gelmez, geldi mi gelmedi, Hatay mahzun kaldı ifadeleri gerçekten hani vicdan sahibi, yürek sahibi, akıl sahibi kimsenin bırakın söylemeyi duymaya tahammül edemeyeceği laflar. Yani ben bunu bakın Hatay'a bir kente şantaj yapıyor olmasını, siyasi şantaj yapıyor olmasının ayıbını Hataylılara havale ediyorum. Dün bir teyze, gördüğüm kadarıyla Samandağ'da bir teyze buna gerekli cevabı verdi. Dedi ki biz buna dedi ölürüz yine boyun eğmeyiz bu tehdide, bu şantaja dedi. Diyor ki benim partimden bir belediye başkanı olmadığı için ben Hatay'ı mahzun bıraktım, hizmetsiz bıraktım. Seçmezseniz yine getirmem diyor. Kime diyor bunu? Her siyasi görüşten, her mezhepten, Hatay olunca oradaki demografiye göre her dinden insana benim kalbim bu kadar taş diyor. Yalan da söylüyor. Çünkü kendi belediyelerin olduğu yerde de sorunları çözmüş değil. Ama maalesef siyasi şantaj yapıyor ve bununla oy istiyor. Ona en iyi cevabı 31'inde bütün siyasi partilerden Hataylılar verir. Ama ben bunu bütün milletimize şikayet ediyorum. Bilhassa ben bunu AK Parti'ye oy veren böyle irfan sahibi, vicdan sahibi insanlara havale ediyorum. 28 Mayıs'ta ona oy veren herkese şikayet ediyorum. Bu olur mu ya? Depremde siyaset olur mu? Depremzedeye tehdit olur mu? Şantaj olur mu? Böyle vicdan olur mu? Yani bu taksici Oğuz kardeşimize arkadan silah çekip vuran adamın kalbi taş olsa yumuşardı diyoruz. Ya Recep Tayyip Erdoğan'ın kalbinin yerinde taş olsa bu laf edilmez yani. Kalbinin yerinde taş olsa edilmez. Siyaseten böyle bir laf edersek, bizim belediye başkanlarımız var Türkiye'nin dört bir yanında. İktidar olduğumuzda onların olduğu şehirleri kayırır da olmadığı şehirlere bu kötülüğü yaparsak biz de taş olalım. Allah taş etsin bizi. Böyle düşünen bir Cumhuriyet Halk Partili varsa olmaz olsun. Böyle siyaset olmaz olsun. Böyle siyasetçi olmaz olsun.
Hatay'da 7 bin konut verdi. Konut ihtiyacı 260 bin. %2,5'u. 100 kişiden 98'i söz vermişti. Bir yıl içinde konutlarınızı vereceğim diye. Ya çadırda ya konteynerde. Sene sonuna kadar da bu sorun çözülmeyecek. Bir sene daha kendi de söylüyor. Daha bu sorunu bu Recep Tayyip Erdoğan daha 4 sene 5 senede çözmeyecek. Öyle anlaşılıyor. Bu kadar çaresizlikte olan insanlara bir de üstüne dönüp sanki Maraş'ı, Malatya'yı, Adıyaman'ı hepsini evine sokmuş gibi, yani orada da yalan söylüyor ama dönüp bu tarafta da insanları soğukla, yağmurla, karla, çamurla, hastalıkla terbiye etmeye çalışıyor. Bizi seçmezseniz size hizmet getirmeyiz. Olmaz olsun senden gelecek hizmet. Olmaz olsun senin yapacağın. Senin kalbin bu kadar kötü olduktan sonra olmaz olsun senin siyasetin. Yazıklar olsun. Muhatap alıp da sana sarf edilen cevap için her kelimeye, verilen her nefese yazık. Ben ona oy verenlere şikayet ediyorum onu. Varsa yaşayan öğretmenlerine, hocalarına şikayet ediyorum onu. Bir insanın gözü bu kadar nasıl döndü gerçekten inanmıyorum. Yani kalbinin yerinde taş var demek ki bu adamın. Kalbi malbi yok. Ben daha bir şey demeyeceğim bununla ilgili.